Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün haftanın üç günü olduğu gibi tarihi Yarımada'dayız arkadaşlar. Ama bugün size öyle bir sokak gezdireceğim, öyle bir sokak gezdireceğim ki burada bütün lüks markaların imitasyonları mevcut arkadaşlar. Birazdan bu sokağı gezdireceğim size arkadaşlar. Bütün var ya, aklınıza ne geliyorsa hepsi bu sokakta var arkadaşlar. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden videoya geçeyim öncelikle. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu sokakta bütün ünlü markaların imitasyonu var arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Şimdi arkadaşlar kameramın yönünü çeviriyorum. Videoma devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi o dediğim yerdeyim. Burayı bir size tarif edeyim. Mısır Çarşısı'nın tam arkası arkadaşlar. Bakın. Ketenciler Kapısı var. Çiçek Pazarı Sokak. Burası arkadaşlar. Bakın burayı unutmayın. Burayı da göstereyim size. Şöyle bir yakınlaştırayım. Mısır Çarşısı'nın Ketenciler Kapısı'ndan çıkınca sola dönüyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar böyle yani aklınıza gelmeyecek markaların imitasyonları mevcut arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim. Burada böyle küçük küçük herhalde beş metrekare beş metrekare dükkanlar var arkadaşlar. Fazla büyük değil ama bu köşe olduğu sırada hep dükkan arkadaşlar. Aklınıza ne geliyorsa artık. Hangi marka geliyorsa yelekler, çantalar, tişörtler. Ondan sonra yani her envai çeşit me- mevcut arkadaşlar. Bakın. Şöyle devam edelim. Çantalar var, montlar var, kabanlar var, yelekler var, sivitler var, tişörtler var. Her şey mevcut arkadaşlar. Burayı özellikle size göstermek istedim. Bilmeyenler için. Böyle dünyaca ünlü markalar bile mevcut arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bütün markalar. Ama orijinaliyle neredeyse birebir aynı yani. Bakın yani siz, ben şimdi onların isimlerini kullanmayayım da siz anlıyorsunuz ne demek istediğimi.
Bu sokağı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle buraya uğramanızı şiddetle tavsiye ederim.
Salmış, donmuş yani.
Burada mevcut arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle devam edelim. Ayakkabılardan kazaklara, her şey, her şey aklınıza ne geliyorsa, kemerler, deri kemerler, çantalar. Çok güzel. Sokak burası. Küçük küçük dükkanlar mevcut. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani aklınıza gelen bütün markalardan bahsediyorum yani. O, bu, şu değil. Şöyle devam edelim. Yaklaşık kırk elli tane dükkan var böyle peş peşe.
Bunlar neredeydi? Burada bir yerdeydi.
Şapkalar var, formalar var, tişörtler var, gömlekler var. Görüyorsunuz. Her şey mevcut arkadaşlar.
Çok güzel.
Çeşit çeşit. Şöyle devam edelim. Burayı unutmayın arkadaşlar. Her marka, model, çanta mevcut. Hem de öyle üç yüz liralar, dört yüz liralar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir daha döneyim size arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu Mısır Çarşısı'nın arkası normalde. Az, yani tam bitişiğinde Mısır Çarşısı'nın bu dediğim yer. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar. Mısır Çarşısı'nın tam arkasında. Şimdi kana, kameranın yönünü de çevireyim. Arkadaşlar evet, gördünüz, videomun sonuna <laughs> doğru geldim. Ama bu dediğim yer harika. Her şey mevcut burada arkadaşlar. Ara, yani giyim üzerine marka arayacağınız her şey burada arkadaşlar. Şimdi tekrar dönüyorum. Videomun sonuna da geldim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Haftanın üç günü Tarihi Yarımada'dan sizinle video paylaşacağım arkadaşlar. Sizin de burada merak ettiğiniz bir yer olursa Tarihi Yarımada'da çevresinde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ama burayı çok harika. Yani buradan illa bir şey alırsınız arkadaşlar. Kendinize alırsınız, sevdiğinizi alırsınız, eşinize alırsınız. Her şey mevcut burada arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere.